Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar Redmi cihazlarda talkback modu nasıl kapatılır size göstereceğim.
On. Yedi. Altı.
Gördüğünüz gibi cihaz şu an kafayı yemiş bir vaziyette. Herhangi bir şekilde
Büyük harf.
bunu kapatmamız gerekiyor. Nasıl kapatacağız? Cihazımızın zaten talkback açık burada söylüyor. Kimisine söylemez. Ses açma ve ses kısma tuşuna uzun basarak arkadaşlar
Erişilebilirlik ses düzeyi yüzde doksan üç olarak ayarlandı.
kapatma ve ses artı ses kısma tuşuna üçüne uzun basıyoruz arkadaşlar. Cihaz kapandı. Zamanın telefonuydu ya. Çok güzel telefondu ama tabi her bir serinin zamanı çok farklı oluyor arkadaşlar.
Kapalı.
Şu an kapandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şifremiz de açılmış bulunmakta. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.